Dur şöyle şöyle. Bakalım diyeceğim ama. Ha. Kolay gelsin. Kestiniz mi?
Kestik abi.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl yoğunluk var mı içeride?
Yoğunluk var.
Siz de er- erkenden geldiniz, hallettiniz.
Erken.
Erken geldik evet.
Şimdi bayram planı nedir? Eve gidiyorsunuz.
Bayağı eve gidip iş seyahatlerimizi uğrayıp.
Peki.
Bayrama devam edeceksiniz.
Evet.
Kolay gelsin.
Peki iyi bayramlar.
Sağ ol.
Kestirdik. E, erkenden geldik. Önceden zaten almıştık. Geldik e, siparişini verdik. Kestiler. Elimize teslim ettiler. İşimizi bitirdik.
Poşetleri mi dağıtıyorsun?
Koyduk gideceğiz.
Peki.
Ne kestik abi?
Koç.
Peki.
Kalabalık var mı peki içeride? Sıra var mı?
Kalabalık var. Evet. Yoğun bir kalabalık var. Evet.
Şimdi eve gidiyorsunuz, etleri yiyeceksiniz afiyet.
Evet. Dur dur. Nasıl kısmet dağıtacağız bir kısmını.
Peki.
Peki.
Kısmını eşe, dostu, komşusu.
İhtiyacı olanlara vereceğiz. Şey uygun da. Ondan sonra kalan artık ne kalırsa.
Peki afiyet.